Evet arkadaşlar, bugün size özel sunucu oluşturmayı öğreteceğim. Bir tane oyunun üstüne deneyelim. Bunun üstüne deneyelim. Hem de özel sunucu oluşturmak için bir, ta bir tane oyuna gireceksiniz işte. Bir tane oyunda tek başınıza oynamak istiyorsanız bir tane oyuna üstü şöyle basın. Basın. Böyle basın. Sonra da oynama tutunun yanındaki su arkadaşlar basın. Yuvarlağın içinde artı işareti olacak. Özel sunucu oluştura basın. Sonra buraya adınızı yazın. Buna tıklayın. Sonra da gönderin. Şimdi satın ala bassın. Ve sonra da ama kendi adınıza kendi adınızı yazacaksınız. Sonra da ya, yanınızda kendi profiliniz, profiliniz var ya, onun altında katıl tuşu var. Katıla basacaksınız. Gördüğünüz gibi burada tek masada olursunuz. Özel sunucu oluşturursanız. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.